Get their kicks stomping on a dream. But I don't let it get me down. 'Cause this fine old world, it keeps spinning around. I've been a puppet, a pauper, a pirate, a poet, a pawn and a king. I've been up and down and over and out. And I know one thing. Each time I find myself flat on my face, I pick myself up and get back in the race. That's life. I tell you, I can't deny it. I thought of quitting, baby, but my heart just ain't gonna buy it. And if I didn't think it was worth one single try.
Geliyorum.
Merhaba Arthur. Nasıl gidiyor?
Ha çocuklar. Girsenize.
Yeni bir iş mi aldın?
Hayır.
Belediyedeki eyleme gidiyorsun herhalde. Çılgın bir şey olacakmış.
Aa, o bugün müydü?
Evet. Makyaj ne için o zaman?
Annem öldü de. Kutluyorum.
Evet, duyduk. O yüzden uğradık. Biraz neşeye ihtiyacım vardır dedik.
Aa, çok tatlısınız. Ama ben böyle iyiyim.
Ah.
İlacımı almayı da bıraktım. Artık çok daha iyi hissediyorum.
Ah, tamam. Aferin sana. Evet, bak dinle. Duyduğumu bilmiyorum. Ama polisler dükkana geldi. Metroda öldürülen çocuklardan söz ediyorlardı ve...
Benimle konuşmadılar.
Çünkü şüpheli ortalama boyda biriymiş. Kahrolası bir cüce olsa şimdiye hapisteydin. Neyse. Hoyt seninle konuştuklarını söyledi. Ve şimdi beni arıyorlar. Ben de ne dediğini merak ettim. Hikayelerimiz tutarlı olsun diye biliyorsun.
Evet, bu çok önemli.
Sen benim dostumsun.
Doğru.
Ve yani bilirsin.
Çok mantıklı. Teşekkür ederim Randall. Çok sağ ol.
Ben sana lanet olsun. Lanet olsun.
Arthur! Hayır! Ne? Hayır! Bunu neden yaptın Arthur?
Murray Franklin Show'u izler misin? Evet. <laughs> Bu akşam oraya çıkacağım. Çok çılgınca değil mi? Televizyona çıkacağım.
Ne oluyor Arthur?
Ne? Endişe etme Gary. Sen gidebilirsin. <laughs> Sana zarar vermeyeceğim. Bakma. Git işte.
Hey Arthur.
Evet.
Arthur, kilidi açar mısın lütfen?
Alex. Pardon Gary. Gary.
Evet.
Bana bir tek sen iyi davranıyordun. Hadi fırla.